Anne!
Hitcham İlkokulu'nda birinci sınıftayız.
Ve bugün cuma.
Ah, nasılsınız bakalım?
Harika!
Harika.
Babanız arabanın yanında bekliyor. Kampa gitmeye hazır mıyız?
Hafta sonu macerasına gidiyoruz.
Hadi koşun.
Evet.
Topsy ve Tim. <laughs> Nereye gidiyoruz?
Kampa!
Kampa! <laughs> Tamam, hadi arabaya. Topsy önce sen.
Tamam. Hadi,
Hadi bakalım. Nereye?
Gidiyoruz.
Kampa!
Nereye gidiyoruz?
Gidiyoruz. Kampa.
Kampa!
Kampa! Kampa!
<laughs> Topsy iyi misin sen?
Midem bulanıyor.
Tamam, dur camı açayım.
Anne, benim tuvaletim geldi.
Tamam. Gelecek benzincide dururum hayatım.
Tamam.
Aa, ne yapacağız sizinle böyle? <laughs>
Durduğumuz zaman Tim tuvalete gitti, ben temiz hava aldım ve okul formalarımızı çıkardık.
Ve yola devam ettik.
Bakın, yaklaştık galiba. Tabelada iki çadır işareti var.
İyi gördün, evet. <laughs>
Aa, evet.
Önce ben gördüm.
Aa, hep önce ben görüyorum.
<laughs> Geldik işte.
Geldik. Geldik, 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 geldik.
Geldik, geldik, geldik. Sahra çiftliğinde kamp yapmaya bayılıyoruz.
Aa, bakın, bu Kerry mi? Evet o, bu Kerry, bakın.
Aa, bizi geçmişler.
Merhaba Kerry.
Merhaba.
Merhaba.
Merhaba. <laughs> Geldik işte. Evet.
Kerry annesi ve babası bu hafta sonu bizimle birlikte kamp yapıyor.
Hadi eşyaları indirelim.
Merhaba.
Merhaba Kerry. Aa, seni gördüğüme sevindim. Hadi hayatım in bakalım. Ah, işte
Merhaba Kerry.
Heh.
oldu.
Merhaba en iyi dostum.
<laughs>
Pekala. Ben çiftliğe gidip Bay ve Bayan Wilkins'e merhaba diyeceğim. Kim benimle gelmek ister?
Aa, ben. Bekle baba, hemen gitme.
Oo, ben de, ben de, ben de.
<laughs> Öyle mi? Peki, tamam.
Ben.
Topsy.
Sen de gelir misin?
Aa, Topsy hasta mısın sen?
Anne, karnım ağrıyor.
Bak ne diyeceğim. Sen arabada kal, ben çadırı çıkarıp bir battaniye alayım, tamam mı? Seni onunla sararız, rahat edersin, tamam mı?
Ben de Topsy ile kalıyorum.
Aa, tamam, o zaman çiftlikten süt ve yumurta alarak güzel bir kamp ateşi yakmak bize kaldı.
Tamam.
Tamam mı? Hadi bakalım.
Aa, evet.
Omlet yapabilir miyiz?
Evet, omletini neli istersin?
Bu kamp yerinin sahipleri Bay ve Bayan Wilkins.
Öyle mi?
Büyük çiftlik evinde yaşıyorlar.
Tamam, hadi bakalım.
Çok iyi insanlar. Bayan Wilkins bir doktor.
Merhaba.
Merhaba.
Geldiler işte. Aa, merhaba Brian.
<laughs> Merhaba.
Seni görmek ne kadar güzel.
Seni görmek de öyle.
Ah, Tim, şu haline bir bak, ne kadar büyümüşsün sen. Oh, Topsy nerede?
Aa, onun biraz karnı ağrıyor.
Aa, kıyamam.
Oh, Monty burada mı?
Aa, ihtiyar her zamanki sepetinde yatıyor. Gel hadi.
Merhaba Monty.
Yumurta ve süt ister misin?
Evet, zahmet olmazsa.
Tamam.
Biz geldik.
Aa evet, işte al bakalım.
<laughs>
Merhaba Tim.
Merhaba Bay Wilkins.
Aa, harika, teşekkür ederiz Bay Wilkins.
Tekrar gelmenize sevindik.
Biz de öyle. Hadi gidelim Tim.
Hoşça kalın Bay Wilkins.
Güle güle.
Hoşça kal Monty.
Görüşürüz.
Hoşça kalın Bayan Wilkins.
Sahra çiftliğinde sizleri yeniden görmek çok güzel. İyi eğlenceler. Aa, unutmayın, bir şey gerekirse kapımız size her zaman açık.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Teşekkürler, geliriz.
Teşekkürler,
Hoşça kalın.
Güle güle canlarım.
hoşça kalın. Aa, şunlara bak.
Yumurtalar. Bunları oradaki tavuk mu yapmış? Babamla çadırların oraya döndüğümüzde Topsy daha iyiydi.
Evet, tavuk.
Çamurlu arabamızın üstüne Kerry ile birlikte suratlar çizmişlerdi.
Merhaba. Bakın neler yaptık.
Ben de yapabilir miyim?
Şurayı çizebilirsin sen de.
Bakayım.
Evet.
Hayır, artık arabaya resim yapmak yok. Teşekkür ederim.
Oo.
Topsy, Kerry, ellerinizi yıkar mısınız lütfen? Aa, şurada çeşmenin yanında sabun var.
Benim ellerim temiz.
Tamam mı? Gidip ellerinizi yıkayın. Sonra da kuru odunlar bulup kamp ateşi yakarız.
Oh, ateş
Yaşasın, yaşasın.
Hadi.
yakacağız. Evet, ateş yakacağız.
<laughs>
Sahra çiftliğinde kampı severiz.
Kampın sadece ilk gecesi için değil, ikinci gecesi için de yetecek kadar odun topladık.
Cumartesi günü burada sıcak çikolata içip en sevdiğimiz kamp ateşi şarkısını söylüyoruz.
Şarkı söyleriz yipi yipi ya.
Şarkı söyleriz yupi yupi ya.
Şarkı söyleriz yipi yipi ya. Yipi ya ya yipi ya ya yipi ya ya
Yupi ya ya yupi ya ya yupi
Aya yupi yupi ya.
yipi ya.
<laughs>
Harika çalıyorsun.
Evet.
Muhteşem.
Kim şekerleme ister bakalım?
Ben.
Ben de isterim.
Ben
Tamam.
Ben sana yardım edeyim
isterim.
Sen de ister misin hayatım?
istersen.
Şimdi karnımın burası ağrıyor. Çok acıyor anne.
Aa, Topsy. Tamam, gel bakalım.
Oh.
Aa, peki. Tamam, hadi seni çadıra götürüp yatıralım. Aferin sana.
Hala hasta mı?
Evet.
Tamam. Ben gidip Bayan Wilkins'le konuşsam iyi olur. Ne de olsa doktor değil mi?
Evet.
Aa, baba.
Evet.
Ben de gelebilir miyim?
Olur, hadi.
Feneri ben tutarım.
Tamam.
Teşekkür ederim.
Umarım yemeğinizi bölmemişizdir.
Hayır hayır, bölmediniz.
Babamla Bayan Wilkins'i görmeye gittik. Ve Topsy'yi muayene için o da bizimle geri geldi.
Merhaba Topsy.
Merhaba.
Pek iyi hissetmediğini duydum. Bir bakabilir miyim canım?
Çok ağrıyor.
Şurası acıyor mu? Aa, tamam tatlım. Evet, birkaç ihtimal var ama bence bu apandisit olabilir.
Bayan Wilkins şey dedi, Topsy, adı Ape, apandi, ape, şey dedi, apa.
Evet.
Apandisit mi?
Evet, apandisit.
Oo.
Evet, sanırım öyleydi, doğru.
Aa tatlım. Bu biraz kötü olmuş değil mi? Merak etme, iyileşecek, tamam mı?
Ah evet. Bayan Wilkins, Topsy'yi hastaneye götürseniz iyi olur dedi. Bu yüzden ben de öyle yapacağım Tim, tamam mı?
Tamam.
Sen babanla kalır mısın? Tamam, aferin sana.
Endişe edecek bir şey yok. Kardeşin iyi olacak ama onu hastaneye götürüp kontrol ettirmemiz gerekiyor. Onun için en iyisi bu olacak. Tamam mı canım?
Tamam.
Tamam, sen babanla kal.
Anneciğim. Topsy, iyi olacaksın.
Hadi bakalım tatlım.
Aa, ben arabayı çalıştırayım.
Evet, gel bakalım.
Güle güle anne, güle güle Topsy.
Topsy iyileşmesi için olması gereken yere gidiyor, tamam mı?
Tamam.
Peki, aferin sana. Yakında görüşürüz. Kapıyı açar mısın Brian? Tamam, gel bakalım. Belfort Hastanesi'ne geldik. Aferin benim kızıma. Gel bakalım, tamam. İşte oldu. Seni tuttum. Hadi bakalım doğruca Belfort Hastanesi'ne.
Baba,
Efendim?
acaba Topsy'ye ne olacağını tekrar anlatabilir misin bana?
Tamam, şimdi. Hastanede doktor onu muayene edecek ve apandisiti hastaysa cerrah denen özel doktor Topsy'yi ameliyat edip apandisitini alacak. O bunu hiç hissetmeyecek, hem de hiç. Tamam mı?
Tamam, güzel.
Hadi uyu bakalım. Oh.
Baba, sabah Topsy ile konuşmak için sabırsızlanıyorum.
Ah. <laughs>
İyi geceler.
Dün gece hiç uyuyabildin mi?
Evet.
Ertesi sabah annemle görüntülü konuştuk.
Biraz uyuyabildim. Ameliyattan sonra Topsy'nin durumu gayet iyi. Şimdi dinlenip iyileşmesi gerekiyor. Sen nasılsın şahane Tim'im?
Dur.
Çok iyiyim. Bak, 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 bak işte.
Dur dur. Hadi bakalım annene göster.
Bak.
Aa, vay canına. Bay Wilkins mı pişirdi onu?
<laughs> Evet.
Evet, kahvaltı yapıyoruz, bak.
Herkese göster.
Merhaba.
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 Merhaba, merhaba.
Aa, herkese merhaba.
<laughs>
<laughs> Merhaba.
Aa, Topsy uyanıyor. Onunla konuşmak ister misiniz?
Evet,
Aa, evet lütfen.
Merhaba.
Hey merhaba.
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 Topsy'yi de herkes görsün.
Bakın işte.
Topsy.
Ha, Topsy.
Aa, Topsy.
Merhaba tatlım.
Daha yeni uyandı galiba, değil mi?
Aa, çok uykulu görünüyorsun.
Yorgunum ama artık karnım ağrımıyor. O zaman Tim bana dedi ki seni özledim Topsy.
Aa, seni özledim Topsy. Baba, hastaneye gidemez miyiz? Ben Topsy'yi çok özledim.
Çadırı toplayalım da Carson bizi eve bıraksın.
Tamam.
Yakında seni görmeye geliyoruz.
Evet.
Muhteşem Topsy.
Çok mutlu
<laughs>
Hoşça
oluruz.
Hoşça kalın.
kalın.
Hoşça kal.
Hoşça
Hoşça kal Dean.
Hoşça kal.
kalın.
Hoşça kal Topsy.
Hoşça kalın.
Ve babam öyle dedi.